Bir kardeşimiz ilk bulduğun silahla beni al, otuz bir K beğeni gelecek demiş. İşte aradığım beğeni, işte aradığım adam gibi adamlık. Ya atladım gene geldi bu tükürdüğümün botu ya. Abi bunlar peşimi bırakmıyor ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi ilk silahımızı bulacağız. Allahu Ekber ve A C otuz iki. Arkadaşlar efsane bir loot yaptım. Şu loot'a bakın. Bu var ya win aldırır bana. Arkadaşlar drop almaya gelmiştim. Biri benden önce davranmış ama o drop benim kardeş. Oh loot'a bak. Bu alanı bir kere bana vermez zaten. Alana gidiyoruz. Gene alana gidiyoruz. Tamam yerimi aldım. <laughs> Allah'ım bir kere bana atsın şu alanı ya. Oğlum minnacık alanda on bir kişi ne lan? Şampiyonlar Ligi sanki. Tamam şuraya girersem hayatta kalırım. Ben de seni öldüreyim. Olur mu Ahmet? Görüşürüz kardeşim. Şurada biri var. Onu nakladık. Lan! Hayır! Uuu, feci döndüm. Son dört kişi. Birini nakladık. Aa, Fudra abla hayır. Görev yapmak zorundayım. Çok pis geliyorlar. Çok pis. Aa!
En son videom çok eğlenceli oldu. Gidip onu da izleyebilirsiniz.